Filmimiz İkinci Dünya Savaşı ile aynı zamanda Angus adında bir çocukla başlıyor. Angus denizi çok seviyor ancak ona yaklaşmaktan korkuyor. Çünkü her zaman suya inerse boğulacağını ve kimsenin onu kurtaramayacağını düşünüyor. Angus deniz kabuklarını toplamayı seviyor. Çünkü bunu babasıyla birlikte yapıyordu. Bir gün daha önce görmediği garip bir kaya buldu. Bu yüzden onu saklamaya karar verdi. Annesi gelir ve onu eve götürür. Adı Anne'dir. Deniz kabuklarını ve bulduğu büyük kayayı koymak için depoya gider. Keskin bir aletle kayayı açmaya çalışır. Soymayı başarır ve içinden yumurta gibi garip yapışkan bir madde çıkar. Annesi onu çağırır. Sonra kayayı bırakıp dışarı çıkar ve kaya biraz hareket eder. Bundan sonra gece gelir ve hava çok kötüdür. Bu yüzden dükkanın kapısını açar. Angus depoya girer. Ancak yumurtanın kırıldığını görür. Etrafında bir hareket ve bir şeylerin düştüğünü duymaya başlar. Bu yüzden sesi takip etmeye gider ve ondan saklanmaya çalışan küçük bir yaratık bulur ve elini ona yaklaştırmaya çalışır. Mutfağa koşar ve yaratığın yemesi için patates getirir. Yemeye başlar ve ısırmadan dokunmasına izin verir. Ancak yaratığın sırtından yaralandığını fark eder ve bu yaratığı tedavi etmek için ilk yardım çantasını almaya koşar. Onu depoya koyar ve annesi dükkana geç kaldığı için kafası karışmasın diye yanına geri döner. Bir gün evlerinin girişinde bulunan bir ordu taburunun sesiyle uyanır ve yüzbaşı Thomas onlara taburun evlerinin bahçesinde bulunacağını söyler. Ana merkezin emirlerine göre belirli bir süre için ve sadece evin içinde uyuyacaktır memurlar. Angus bir sözlük almak, bir şeyi kontrol etmek için babasının kütüphanesine gider. Yaratığın babasının botlarını yediğini görür. Bu yüzden aç olduğunu anlar. Sonra mutfağa gider ve yemek artıklarının bırakıldığı sepeti alır. Yaratığın onu yemesi için verir. Babasının çok sevdiği kitabın adı üzerine yaratığa Crusoe adını verir. Crusoe'nun ne tür olduğunu öğrenmek için sözlüğü açar. Ancak bu arada yaratık için belirli bir tür bulamaz. Crusoe yemeğini bitirdikten sonra Angus yaratığın derisine dokunmaya çalışır. Ama çok kuru olduğunu ve suya ihtiyacı olduğunu fark eder ve kova ile Crusoe'nun üzerine su döker. Crusoe'nun suda yüzmekten keyif olduğunu keşfeder. Crusoe ile ilgilenmeye ve onunla oynamaya başlar. Bir gün annesi onu çağırır çünkü ona babası hakkında bir şey söylemek istiyordur. Bir gün Louise ile tanışır. Yeni kahyadan depoyu temizlemeye başlamasını ister. Çünkü oğlunun evde hayvan yetiştirdiğinden şüphelenmektedir ve evde hayvan yetiştirmek yasaktır. Louise depoyu temizlemeye başlar ve Crusoe'nun içinde bulunduğu sepeti boşaltır. Ancak Crusoe orada değildir ve Angus ona neden burada olduğunu sorar. Louise ona annesinin emirlerine göre temizlik yaptığını söyler. Angus bütün gece her yerde Crusoe'yu arar. Ancak Crusoe büyür ve Angus'un evine girer. Crusoe orduda aşçı olarak çalışan Strunk'a ait olan köpeği görünce kaçar ve köpek onu kovalar. Strunk köpeği durdurmayı başarır ve köpeği dükkanın içine koyup kapatır. Ta ki kız kardeşinin banyodan kaçarken bağırdığını duyana kadar. Sonra koşar ve Crusoe'nun yukarıda olduğunu anlar. Annelerine söylemeden önce kız kardeşini durdurmaya çalışır.
ve ona her şeyi anlatmaya başlar ve Crusoe'nun nasıl bu kadar hızlı büyüdüğüne şaşırır. Ona Crusoe'dan kimseye bahsetmeyeceğine dair söz verdirir. Ertesi gün anne Louise'e kocasından kalan bazı kıyafetleri verir ve Louise kocası eve döndükten sonra ona teşekkür edeceğini söyler. Ancak kocasının bir yıl önce öldüğünü ve çocuklardan kimsenin bunu bilmediğini söyler. Ondan banyoyu tamir etmesini ister ve o da tamir etmeye gider. Ama çocuklar banyodadır ve Louise'in içeri girmesini engellemeye çalışırlar. Onu durduramazlar ve içeri girdikten sonra Crusoe'yu görür. Onlara su atına benzediğini söyler ve nadir bulunan efsanevi bir hayvandır. Sadece birkaç kişi onu görebilir. Efsaneler aynı anda hem erkek hem de dişi olduğunu ve büyüdükten sonra sadece bir kez yumurtladığını söyler. Anneleri kapıyı çalana kadar banyoda kalırlar ve Louise annelerine Crusoe'dan bahsetmemesi için yalvarırlar ve o da kabul eder. Annelerine Louise banyo borularını tamir etmesine yardım ettiklerini söylerler ve Crusoe'yu saklamayı başarırlar. Annelerinin verdiği ziyafet sırasında ordu evdeydi ve Angus banyodan dışarı çıkar. Arkasından kapıyı açık bırakır. Crusoe banyodan çıkar ama köpek serbesttir. Sonra köpek onu görür ve kovalamaca sırasında Crusoe'nun arkasından koşmaya başlar. Köpek Crusoe'yu yakalamak için evdeki her şeyi parçalamaya başlar ve Crusoe içeri girer. Tabur subaylarının ve annesinin hazırladığı yemek odasına inerler ve köpek masanın üstünde koşarken Crusoe masanın altına kaçar. Köpek ziyafete zarar verir. Crusoe evden dışarı çıkar ve köpekten kaçmayı başarır. Crusoe balıkların olduğu bir havuza saklanır ve ertesi gün çocuklar ve Louis Crusoe'nun bir öncekinden daha fazla büyüdüğünü fark edene kadar bir sürü balık yer. Bu yüzden Crusoe'yu kamyona koymak ve onu serbest bırakmak için en yakın göle götürmek zorunda kalırlar. Çünkü artık Crusoe'yu evde saklamak imkansız hale gelmiştir. Eve döndükten sonra Angus annesinin yüzbaşı Thomas'tan onu ordu ve taburla birlikte eğitmesini istediğini öğrenir. Böylece herhangi bir şeyle meşgul olabilirdi. Angus eğitimle meşguldü ve Crusoe'yu görmeye gidemedi. Eğitime devam etmesi gerekirken daha fazla bekleyemez ve Thomas'tan kaçmayı başarır. Sonra Crusoe'nun olduğu göle gider. Crusoe'nun görünmesini bekler ama hiçbir şey olmaz. Bu yüzden tekneyi alıp gölün ortasına gitmeye karar verir. Angus sonunda Crusoe'yu bulur ve onu görür. Ama Crusoe gölde yaşarken çok fazla yemek yediği için çok büyümüştür. Crusoe geçmişte olduğu gibi Angus'la oynamak ister. Böylece Angus onun sırtına biner ve onunla suda yelken açar. Angus boğulma korkusu yüzünden dehşete kapılsa da Crusoe'nun sırtında otururken eğlenir. Ta ki gölün ordu tarafından büyük bir ip ağıyla kapatıldığını görene kadar. Oyunlarını bitirdikten sonra Crusoe onu sahile geri getirir. Ancak Crusoe suyun altına dalmadan önce Strunk onları görür. Angus eve döner ve kız kardeşine yaşadıklarını ve çok mutlu olduğunu anlatır. Yüzbaşı Thomas aileyi ordunun tepedeki çalışmalarını, taburun ve topların gücünü göstermek için denizden bölgeye yaklaşmaları halinde Almanları vurma planını göstermek için götürür. Göldeki hedefleri füzeyle vurmak için canlı bir tatbikat yaparlar.
Crusoe'nun bulunduğu yere füze atacaklarını öğrenince Angus çılgına döner. Onları durdurmaya çalışır ancak Angus toplara yaklaştığı için yaralanmasına ramak kalmıştır. Bu yüzden annesi tarafından cezalandırılır. Ertesi gün şehir sakinlerinden biri Crusoe'yu gördüğünü söyler ama kimse ona inanmaz. Bu yüzden yaratığın fotoğrafını çekmek için bir fotoğrafçıyla göle gider. Crusoe'nun ortaya çıkmasını beklerler ama fotoğrafı çekmeyi başaramazlar. Bu yüzden sahte fotoğraf basmaya başvururlar. Çünkü şöhret peşinde koşmaktadırlar. Sahte fotoğraf çekmeyi başarırlar ve fotoğraf gazetelerde yayınlanır. Strunk ve arkadaşı fotoğrafı görür ve Crusoe'yu karşısında gördüğünü garanti eder. Canavar katilleri olarak ünlenmek için Crusoe'yu öldürmeye karar verirler. Aynı zamanda Angus, Crusoe'yu kontrol etmek için evden kaçar. Dün olanlardan sonra Louis Angus'la birlikte gider ve gölün sahiline ulaşırlar. Ve Crusoe dışarı çıkana kadar Angus seslenmeye devam eder. Crusoe Angus'a saldırmaya çalışır. Ancak Louis onu kurtarır. Louis dün olanlardan sonra Crusoe'nun vahşi bir hayvana dönüştüğünü ve herkese saldıracağını anlar. Çünkü Crusoe kendisine zarar vereceklerini düşünür. Angus en iyi arkadaşını kaybettiği için üzülür ve eve vardığında köpeğin havlamasını duyar. Ve sonra birinin Crusoe'yu yakalamaya çalıştığı sonucuna varır. Ve evet, Strunk ve arkadaşı Crusoe'yu öldürmeye çalışırlar. Onu bulup saldırana kadar Crusoe onlara da saldırır. Ancak taburu yardıma çağırırlar ve saldırı altında olduklarını açıklarlar. Onları kurtarmak için Crusoe'yu füzeleriyle vurmaya çalışırlar. Ancak içinde bulundukları tekne kıyıya yakın bir yerde takla atar. Crusoe Strunk'u öldürmeye yakındır. Arkadaşı kaçtıktan sonra Angus Crusoe'nun Strunk'u öldürmesini engellemeye çalışır. Suya girmeye devam eder ama korkar ve boğulmaya başlar. Crusoe'nun yaptığı ilk şey Strunk'u atmak ve Angus'u boğulmaktan kurtarmaktır. Louis Angus'u kurtarmayı başarır. Sonra Thomas ve annesi ne olduğunu görmeye gelirler ve ilk kez önlerinde su atını görürler. Annesi oğlunun yalan söylemediğinden veya hayal görmediğinden emin olur. Aniden füzeler teknenin çağrısına dayanarak göle vurmaya başlar ve Angus Crusoe'yu füzelerden uzaklaştırmaya çalışır. Bu yüzden onu gölün dışına ve vurulma alanından uzağa götürecek yola yönlendirmek için deniz atına biner. Ve hava çok rüzgarlı ve yağmurlu olduğu için Thomas telsizden emri iptal edemez. Gözlemci askerler denizde denizaltı gibi garip bir hareket olduğunu ve bir Alman denizaltısının onlara saldırmaya geldiğini düşünürler. Ama aslında Crusoe'nun kafasıdır. Aynı zamanda denizaltıyı yakalamak için halatlar kaldırılır. Thomas ve annesi boğulma ihtimaline karşı Angus'u kurtarmak için bir tekneye binerler. Angus Crusoe'yu bırakmaya karar verir. Böylece füzelerden uzakta suyun altında saklanabilir. Angus teknedeki annesinin yanına gider. Crusoe suyun altına dalar ve devasa halat ağının üzerinden atlar. Crusoe bunu yapmayı başarır ve sonunda özgür kalır. Angus'u son kez görür. Gün doğumu sırasında yüzerken sanki arkadaşı için veda ediyormuş gibi arkasına bakar ve yüzmeye devam eder. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu video iki yüz beğeniye ulaştığı anda sizlere yeni bir video paylaşacağımızın sözünü veriyor. Bizimle kalmanızı diliyoruz.